Her birinin şiddeti A kadar olan şekildeki vektörler düzgün altıgen üzerindedir. Buna göre bu vektörlerin bileşkesinin şiddeti kaç A'dır? Ben rakam olarak ifade ettim vektörleri. bir, iki, üç, dört, beş. Bir vektörün bittiği yerde diğer vektör başladığı için ucuca eklenmiş gibi kabul ettim. bir, iki, üç, dört, beşin bileşkesi altıdır. altı kendisi var. bir, iki, üç, dört, beşin bileşkesi var. Yani bu yönde iki tane, altı yönde iki tane vektörümüz var kabul edeceğiz. dokuz ve on da aynı yönde kabul edeceğiz. yedi ve sekiz birbirlerine zıt yönde oldukları için götürecekler birbirlerini. Yani benim son durumda elimde altı olacak, dokuz olacak, on olacak ve bir de bir, iki, üç, dört, beşin toplamı olan altı yönünde bir tane daha vektörüm olacak. Dolayısıyla şurada gösterdiğim gibi dört tane bu yönlerde vektör olacak. Yani toplam bileşkemiz dört A.